Kim geldi lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Kim geldi? Kim geldi?
Kim geldi?
Kapıcı Şükrü abi.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Oğlum panik yapma lan. O da İrem Derici dinliyor. Sıkıntı yok.
Oğlum konserde değiliz şu anda ya. Bir olayın bir ciddiyetini anlayın lütfen ya.
Tamam oğlum tamam. Bir sakin olun ya. Sizi bu durumun içine ben soktum, ben çıkaracağım. Kanka şimdi kızı bir koltuğa koyalım.
Ne alaka lan koltuk?
Gel. Var bir bildiği demek ki. Ay
gel. Tut şurada. Hadi. Anam anam. Dur şu
Saç, ayaklar. Saçtan alma. Saçı kadının şey oldu.
Saçını
Kendine geliyor yavaştan. Dur.
Dur oğlum. Çok kötü gitti.
Uyandırdık kadını.
Çok kötü gitti ya.
Tutup kaldırmak ne kadını?
Dur. Yastık koyalım, yastık koyalım.
Oğlum şu an baygın gibi duruyor, evet.
Evet, koyalım. Tamam.
Halıya sardık burada.
Kanka. Kanka kapıyı aç.
Otur otur yanına.
Kapıyı aç.
Açıyorum.
Aç, aç.
Beyler okey miyiz?
Sıkıntı yok.
Ha, eliniz ayağınıza dolaştı be. Eliniz ayağınıza dolaştı.
Otur.
Hadi.
Doğal, doğal.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Ana, hayırdır misafiriniz mi var?
Yo.
Oha! İrem Derici.
Kim?
Aha oradaki.
Kim ya?
Lan vallahi İrem Derici.
Hani ya?
Oğlum ne işi var lan burada?
Ne bileyim abi.
Dualar eder insan, mutlu bir ömür için.
Bak en sevdiğim şarkısını söylüyor ya. Allah Allah. Hayırdır oğlum neyiniz oluyor lan?
Misafirimiz abi.
Hadi canım.
Vallahi.
Nereden ya?
Ee, kendisi benim sevgilim abi.
Siktir lan.
Ne oldu? Yakıştıramadım mı?
Oğlum sen olsan yakıştırır mısın lan? Allah Allah. <laughs> Vallahi billahi.
Abi
ya vallahi kadını kaçırdım deseniz daha çok inanırım.
Ne, ne alakası var ya?
Kim söyledi lan kaçırdık diye?
Tamam Kimse demedi.
Kim dedi? Ha?
Sakin, sakin ol.
Yok lan benzetme yaptım. Bir sakin ol ya.
Yok abi gerçekten kendisinin kız arkadaşı bizim Tarık'ın. Başta biz de bir şaşırdık. Biz de aynı tepkiyi verdik. Sonra zamanla alışıyorsun abi. Şimdi İrem konserden geldiği için birazcık yorgun, uyudu burada. Biz de misafir ediyoruz yani.
Vallahi helal olsun lan Tarık. Size bir şey diyeyim mi? Sizin kapıcınız olduğum için gurur duydum yeminle.
Ne alaka abi?
Şöyle alaka oğlum. Misal İrem Derici'nin kapıcısı olsaydım, seni getirip sevgilim diye tanıştırsaydım ha, onu kınardım.
Nasıl bir şey? Mantıklı, doğru. Abi e, artık bir sipariş verelim, İrem de uyanmasın. Çok yoruldu.
Tamam.
Üç konser yaptı.
Tamam, öyle
Ver abi Kemal siparişi ver.
Abi biz öyle tatlıdan tuzludan böyle bir şeyler, meyve suyudur.
Yeter, yeter, tamam.
bir de O bir şey, ya kuru yemiş vardı, lüks kuru yemişin içinde bir şey var onun.
Tamam, yeter ya, gerek yok.
O lüks kuru yemişin içinde... Buji! Heh, bir de buji abi.
Buji ne lan?
Buji ne lan? Kaju, kaju. Ne abi? Elektrik mi vereceğiz kadına?
Tamam.
Kaju lan.
Ya biz dur ya, tamam abi ondan.
Tamam. Ben, çok güzel ya. Çok güzel. Ben siparişlerin hepsini getiririm.
Eyvallah abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Vay be.
Eyvallah, sağ olasın. Oğlum niye uzatıyorsun siparişi? Ver gitsin işte adam.
Oğlum ne bileyim ünlülerin kulislerinde görüyorum işte onu. Onu belki canı çeker.
Beyler, beyler, beyler kadın uyanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız kapıyı?
Ne diyor? Deli herhalde. Bezmen. Efendim abla?
Ne oluyor bu? Neresi? Burası neresi? Siz kimsiniz? Burası neresi? Bu ne?
Şaşırdı. Niye önde duruyorsun? Sen şurada dur ya. Tamam.
Ne oluyor? Kimsiniz siz?
Sa- sakin olalım tamam. Bir dakika sakin olalım. Tamam sıkıntı yok.
Sakin olun.
Siz ben.
Sen de koş.
Geç.
İrem Hanım, siz arkadaşlarınızla eğleniyordunuz. Sonra ormana kaçtınız, orada bayıldınız. Biz de sizi bulup buraya getirdik.
Ne?
Oğlum saçmalama gel şuraya. Niye ifşa ediyorsun? Yürü ya Allah Allah. Ee, İrem bizi tanımadın mı babacığım? Biz senin aileniz. Baban, dayın, amcan, halan.
Ee, geçen yaz nasıl
Aklımı kaybediyorum. Ne oluyor ya?
He?
Ne diyorsunuz ya?
Oğlum siz saçma sapan konuşmayın ya. İrem Derici Hanım, siz bizi yanlış anladınız. E, biz sizi kaçırdık.
Allah belanı vermesin. Böyle söylenir mi kadına biz sizi kaçırdık diye ya?
Puh, ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Sakladık mı? Ne diyeceğim?
Manyak mısın oğlum sen? Yok hiç öyle bir şey yok. Yanlış anladınız.
Kaçırdınız mı?
Ka- hayır.
Yok.
Ulan dağda mı yaşıyorsunuz siz? Adam kaçırmak mı kaldı?
Öyle düşünme.
Ulan ben sizin...
Öyle... Oo.
Yalnız teessüf ederim ya. Adım çıkmış gerçekten. Eskisi gibi küfür etmiyorum. Bıraktım.
Siz ben sizin diye başlayınca biz şimdi tahmin ettik hani ondan...
Ulan ben sizin yaptığınız şeyi tamamıyla kınıyorum diyecekti.
Ay.
Ama mevzu bu mu? Asla değil. Niye kaçırdınız lan beni?
Oğlum niye kaçırdık?
Saçıma başıma bastınız her yerime, kafama gözüme.
O yanlış oldu evet oldu.
Oh evet, yanlışlıkla oldu.
Sen de. Sen de.
Başlıyor şimdi mutfakta.